Bu haberimiz özellikle bel fıtığıyla ilgili sıkıntısı olan izleyicilerimizi ilgilendiriyor. Yepyeni bir cerrahi tedavi yöntemi, endoskopik cerrahi tedavi yöntemi sayesinde omurga ameliyatları çok daha hızlı, kolay ve acısız bir şekilde yapılabiliyor.
Klasik cerrahide kullandığımız yol, mesela fıtık burada bakın, omurganın sırt kısmı burası. Klasik cerrahide kullandığımız yol sırttan girerek buradaki kemiği kaldırıp fıtığa ulaşmak. Yani fıtık daha derinde, görüyor musunuz? Bizim kullandığımız yolda doğrudan anatomik yoldan girerek endoskopi yerleştiriyoruz. Doğrudan fıtığa ulaşıyoruz. Yani hiçbir şeyi kesmiyoruz, hiçbir şeyi kaldırmıyoruz, hiçbir kemiği ortadan kaldırmadığımız için, hiçbir kası da kesmediğimiz için doğrudan fıtığa ulaşıp fıtığı çıkartıyorsunuz.
Endoskopik cerrahi yöntemi sadece fıtık ameliyatlarında değil, tüm omurga ameliyatlarında kullanılabiliyor.
Bu yolla, yani perkutan endoskopik cerrahi ile foramen kullanılarak belde kanal darlığı, disk ameliyatları ve kök siniri tutan herhangi bir rahatsızlık. Mesela en son yaptığımız bir ameliyat çok ilginç olduğunu söyleyeyim. Tümör tutulumu vardı. Tümör tamamen sarmıştı. Hastanın ameliyat olması imkansız. Yapacak bir şey yok. Sadece siniri rahatlatmak lazım. Bu tür bir cerrahi de yapılabiliyor.
Endoskopik cerrahi yöntemiyle ameliyat sırasında daha az doku zarar görüyor. Bu sayede hastaların iyileşme süreci hızlanıyor.
Tamamen endoskopik cerrahi yeni bir yolla, anatomik yolla ameliyat yaptığımız için herhangi bir cerrahi travma üzerine eklenmiyor. Bu durumda ortaya çıkan konfor hastanın 2 saat sonra, ameliyattan 2 saat sonra rahatlıkla kalkıp yürümesi ve günlük hayata dönmesi anlamına geliyor. Bu ameliyatı lokalle de yapabiliyoruz. Mesela uyanıkken de yapabiliyoruz. Uyanıkken yaptığımız zaman hasta masada ben artık parmaklarımı oynatabiliyorum diyebiliyor. Veya uyuşukluğum geçti diyebiliyor.
Bu yöntemde büyük kesiler olmadığı için dikiş atılmasına gerek kalmıyor. Cerrahlar gün geçtikçe endoskopik cerrahi yöntemini klasik yöntemlere tercih ediyor.
Şu an başlangıç dönemindeyiz ama şu an başlangıç döneminde yapılan bu cerrahi bile pek çok ağır cerrahinin yapılmasına gerek duymadan hastayı iyileştirmeye imkan veriyor.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de baştan sona sağlık haberlerimizin sonuna geldik. Eğer bize ulaşmak isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi, mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.